Dikkat.
Evet.
Mümkün olduğu kadar uzak duralım. Uzak duralım mümkün olduğunca.
Tolga yavaş. Birbirinize şöyle uzak durun.
Yukarıda bir sayıyoruz mu? Hocam araba şöyle arkasında. Biraz sonra alınacak.
17 herhalde. Tamam 20. 19 müdürüm. 20. Kaç tane? 20 mi? Saydık mı arkadaşlar? 20. Abdullah Şaşkın'ı da onu da hem 7.
Arkadaşlar hem sizinle hem kendinizle gurur duyuyorum.
Arkadaşlar şunu da belirteyim.
Olağanüstü günlerden geçtik. Salgın dönemi gerçekten dünyaya ve ülkemize hem olağanüstü zorluklar yaşattı ama aynı zamanda bu zor günlerde olağanüstü güzelliklere de şahit olduk. Hemen hemen her meslek grubu üzerine düşeni fazlasıyla yapma gayreti içerisinde oldu. Biz de Milli Eğitim Camiası olarak hem görevlerimizi hem görevimiz olmasa da toplumsal yardımlaşma konusunda örnek bir dayanışma içerisinde olma gayreti içerisinde olduk. Nerede bir iyilik varsa, nerede bir güzellik varsa muhakkak o güzelliğin içerisinde öğretmenlerimiz oldu. Ben tüm öğretmenlerimize bu manada, tüm camiamıza gönülden, içten teşekkürlerimi sunuyorum. Kayserimizde salgın başladıktan sonra işsiz kalan, ekonomik zorluklar içerisine giren ailelerin olduğunu görünce bir yardım çalışması organize ettik. Bu yardım çalışması tamamen öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin katkılarıyla gerçekleşti. 9,5 tıra yakın bir un toplandı. Ve bunun biz ilanını yapmadık. Bir kampanya gibi herkese ulaşarak duyurusunu yapmadık. Arkadaşlarımız gönülleriyle alanda oldular. Bu çalışmanın içerisinde oldular. Daha sonra yine bu toplanan yardımlar 18 ayrı bölgede, ilçelerimizde veyahut da aynı ilçemizde birkaç bölgede olmak üzere 9000 aileye ulaşarak bu yardımlar dağıtıldı. Emanetler sahiplerine götürüldü, teslim edildi. Burada güzellik şudur. Yardımı toplayanlar öğretmenlerimizdir. Yardımı sırtlayanlar öğretmenlerimizdir. Yardımı götürenler, teslim edenler öğretmenlerimizdir. Ve bu özellikle yardım edilen aileler bizim öğrencilerimizin aileleridir. Okullarımız tarafından tespit edilmiş ailelerimizdir. Dolayısıyla bu olağanüstü güzelliklere şahit olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Böyle bir öğretmen camiasıyla birlikte çalıştığım için ben şahsen çok mutluyum. İnşallah Türkiye'mizin, ülkemizin geleceğinin ben bu manada aydınlık olacağına, başarılı, müreffeh bir ülke olacağımıza canı gönülden inanıyorum. Çünkü zorluklar içimizdeki güzellikleri ortaya çıkarıyor, karakterimizi ortaya çıkarıyor. Bu manada bize destek veren tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum.